Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi de Tüpraş'ı dinleyeceğiz. Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu benimle birlikte. Tüpraş üçüncü çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Detayları Mehmet aktaracak. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum Eda. Merhabalar herkese. Üçüncü çeyrekte yedi nokta yedi milyar T L bir net kar görüyoruz e, Tüpraş'ta. Piyasa beklentilerinin üzerinde geldi e, tutar. altı nokta iki milyar T L idi piyasa medyan beklentisi. Bizim beklentimiz beş nokta iki milyar T L idi. E, önemli ölçüde üzerine çıkılmış oldu burada. E, operasyon tarafından e, başlamak gerekirse aslında e, bir süredir zaten özellikle Nisan ayından itibaren crack marjlarında önemli ölçüde normalleşmeler görmüştük. Bu çeyrekte de dizel ve jet yakıt cracklerinde önemli ölçüde yine daralmalar var. on altı dolar ve on dört dolar seviyesine kadar düştü bu ikisi. Geçtiğimiz yılın aynı döneminde otuz iki dolar ve otuz dolar seviyesine gerçekleşmişti. Yani yüzde elliye yakın bu tarafta direkt böyle bir bazla konuşursak eğer düşüşler var. Bu beklenen bir şey bu arada, zaten bu şekilde de fiyatlanıyor hisse son bir yıldır neredeyse. Ee, benzin tarafında da keza yine e, çok e, iyi gelişmeler yok. Burada e, bu seneyi e, net rafineri marjının aşağı yönlü normalleşi-, normalleşmesiyle geçirdik diyebiliriz yani. E, geçtiğimiz yılın aynı dokuz aylık döneminde on üç nokta üç dolar olan e, rafineri marjı e, bu dokuz aylık dönemde dokuz buçuk dolara kadar düşmüş oldu. Dolayısıyla da e, operasyonel marjlarda da aşağı yönlü bir normalleşme oldu diyebiliriz. Yıllık bazda baktığımızdaki daralmaların ana sebebi e, bu durum aslında. Geçtiğimiz senenin oldukça yüksek bazı. E, zaten bu baz e, geçtiğimiz yılın ikinci yarı yılında aslında en yüksek bazın olduğu dönem diyebiliriz, e, bu döneme tabii kıyasla. E, dolayısıyla e, burada üçüncü çeyrekteki düşüş, keza dördüncü çeyrekte de yine yıllık bazda böyle aşağı yönlü normalleşmeler görmeyi bekliyoruz. E, beklentiler dahilinde. Dolayısıyla burada aslında iki bin yirmi beş yirmi altıyı konuşmak, e, daha çok, e, gerekiyor. Birçok şirkette bu şekilde tabii de, e, Tüpraş özelinde biraz daha buna odaklanmak daha faydalı olacak. E, beklentilere geldiğimizde bu arada beklentilerde de bir şirket, e, değişiklik yapmadı, herhangi bir değişiklik. E, bu tarafta yılı da on iki dolar seviyesinde, e, net rafineri marjıyla, e, tamamlamayı bekliyor şu aşamada şirket. Ee, burada belki, e, biraz aşağı yönlü riskler olabilir, e, gibi geliyor bana. E, bunun dışında, e, genel olarak, e, bilançoya baktığımızda, e, ben hafif pozitif bir bilanço görüyorum. Çeyreksel anlamda da, e, düzelmeler mevcut operasyon tarafında. E, Net nakit pozisyonundaki e, birikim devam ediyor. Bu tarafta hem işletme sermayesi tarafındaki şirketin iyi yönetimi olsun hem de operasyonel e, maliyetlerdeki bir miktar çeyreksel düşüş olsun. E, Burada nakit birikimini e, artırmış gibi görünüyor yüzde dört civarında e, çeyreksel bazda. bir nokta yedi milyar T L dolara yakın bir e, nakit, net nakit söz konusu şu anda. E, Temettü tarafında da şirket hem e, Nisan ayında hem de Eylül'ün sonlarında e, iki farklı temettü dağıtmıştı. Bir tanesi on buçuk liraya yakın, bir tanesi on iki liraya yakın bir temettü. E, direkt ikisini toplayarak baktığımızda da yüzde on beşe yakın bir temettü verimi e, gerçekleşmiş oldu bu sene Tüpraş özelinde. iki bin yirmi beş beklentilerimize göre de e, üç nokta altı x civarında firma değeri bölü FAVÖK'le işlem görüyor. E, yani ucuz ve e, istediğimiz, aslında beklediğimiz fiyat seviyelerine yaklaştı e, Tüpraş. E, dolayısıyla çarpan bazında artık makul seviyelere geldi diyebilirim. E, dolayısıyla burada e, yani dördüncü çeyrek bazı da çok yüksek olduğu için çok e, acele etmeye gerek olmayabilir belki ama e, biz e, Tüpraş tarafında olumlu görüşlerimizi sürdürüyoruz uzun vadede elinde tutan e, yatırımcılar için. Yeni girişler içinse biraz daha e, çekimser, biraz daha kalınabilir dördüncü çeyrek bazı çok yüksek olduğu için. Ama nominal anlamda e, yine de bu seviyeler e, dediğim gibi e, alışa başlamak için yavaştan uygun seviyeler diyebiliriz e, özetle. E, bundan bahsedebilirim. Bir de çok hızlıca şeyden de e, bahsedeyim. E, yani hisse hareketlerine baktığımızda da biz sene başında aslında Tüpraş'ta güçlü bir e, başlangıç görmüştük Nisan ayına kadar. Burada şirketin iki bin yirmi dört beklentileri beklentilerden biraz daha iyi açıklanmıştı. Daha sonra aşağı revize etseler de e, güçlü bir fiyatlamayla başlamıştı Nisan'a kadar. Ee, Nisan'dan sonra ise e, krek marjlarının düştüğü süreç burası. Ee, önemli ölçüde negatif ayrıştı. Bu süreçte yani yüzde yirminin üzerinde negatif ayrıştığı bir e, dört aylık bir periyot oldu. Ee, ama endeksin bu e, işte Temmuz sonundan beri endekste e, malum belli bir baskı var. yüzde yirmi beşe yakın bir düşüş sergiledi en tepeden bakarsak eğer. Bu süreçte ama daha diri duran e, hisselerden bir tanesiydi e, Tüpraş. Bu süreçte kabaca yüzde on beş yirmi arasında bir getiri sağladı hangi tarihten baktığınıza bağlı olarak. E, tepeden bakarsak yüzde on altı civarında bir pozitif ayrışma sergiledi. Dolayısıyla üçüncü çeyrekteki iyileşme ve şirketin artık kelepir e, çarpanlarda olması buradaki güçlü duruşun ana sebebi. E, bu yüzden de biraz uzun vade e, yatırımcılar için daha rahat konuşabiliyoruz Tüpraş'ta. Ama dediğim gibi e, unutulmaması gereken konu şirketin e, çok ciddi baz, bazlı, bazı oluşturan krek marjlarına geçtiğimiz yıllarda e, kavuştuğu ve buradan aşağı normalleştiği. Dolayısıyla burada çok e, yani ekstra bir yatırım kaynaklı büyümeler dışında şirketin açıkladığı o tarafta zaten bir organik bir büyüme söz konusu. Sadece e, enerji üretimi tarafından diyeyim daha doğrusu, e, en zirvesini gerçekleştirmiş bir durumda şirket. Dolayısıyla burada büyüme hikayesi daha çok şirketin yeşil enerji yatırımları, e, jet yakıtın gelecekteki e, kaplayacağı alan, yeşil enerji yatırımlarının ciroda ve FAVÖK'te kaplayacağı alan. Dolayısıyla çarpana biraz daha bu açıdan bakarsak çok makul seviyelere gelmiş gibi görünüyor. O yüzden de biz daha çok uzun vade için öneriyoruz. altı aylık periyotta da yüksek bazın geçtiği dönemin ardından biraz daha kısa vadede de cesur yaklaşıyor olacağız Tüpraş'a. Bizim şu anki yaklaşımımız bu şekilde.
Peki, çok teşekkürler Mehmet.
Ben teşekkür ederim Eda.
Saat dokuz kırk beşte Araştırma Direktörümüz Ali Kerim Akkoyunlu ile birlikte Migros bilançosunu ele alacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.